Şu anda Şanlıurfa'da saatler gece 4. Sahur vakti. Sahur hazırlıkları. Dışarıda mangal yakmış Urfalılar. Hadi yanlarına gidelim. Selamun aleyküm.
Aleyküm selam Yasin abim, hoş
Aleykümselam.
Hoş bulduk.
geldin. Şeref verdiniz abi.
Hayırlı sahurlar.
Hoş geldiniz. Teşekkür ederiz.
Hayırlı sahurlar efendim.
Hoş geldiniz.
Sağ olun, sağ olun.
Hoş bulduk ustalarım.
Hoş geldiniz. Sağ olun, sağ olun, hoş geldiniz.
Ne yapıyorsunuz?
Ciğer saplıyoruz. Burada sahur zamanı Urfalılara ciğer yapıyoruz.
Sahurda ciğer mi yenir?
Sahurda ciğer yenilir. Burası iftardan sonra sindirdikten sonra sahur ciğer başlar. Ezan saatine kadar devam eder. Yoğunluk birazdan başlar. İşte hazırlıklarımızı yapıyoruz. Artık yavaş yavaş müşterilerimizi bekliyoruz.
Urfa'nın güzel bir sözü var. Urfa'ya gel ciğerimi ye.
Urfa'ya geldik.
Urfa'ya gel ciğerimi ye.
Urfa'nın ciğerini yiyeceğiz. Hem de sahurda. Gözlerime inanamıyorum. Şu biberlere bakın. Acının en acısı.
Acının en tatlısı.
Acının en tatlısı.
<laughs>
Acının en tatlısı bu.
Evet. Urfalıların tatlı anlayışı. Ustam, ciğerleri saplamaya başlamışsın.
Buyur abi. Evet, şu kuzu ciğeri gördüğünüz şu hayvanın toklu kuzu ciğeri dediğimiz budur. Biz dana eti kesinlikle kullanmıyoruz. Şanlıurfalılar hep kuzu ciğerini sever. Sahurda da şöyle sokaklarda bildiğiniz gibi her zaman duman tüter.
İşte ciğerlerimizi saplıyoruz. Bir tike ciğer, bir kuyruk olacak şekilde bir lavaş ekmeğin içerisine, içerisi bol 10 şiş, şöyle bir lavaş ekmeğin içerisine 10 şiş çekilir.
Bir porsiyon 10 şiş. Korka korka sahurumu bu akşam ciğerle yapacağım. Bilmiyorum yarın nasıl geçer. Dokanır mı?
Hiç dokunmaz. Hiç hissetmezsiniz. Bu sizi tok tutar.
<laughs> Size güveniyorum. Size güveniyorum.
Güvenin.
Bol kuyruk yağlı bakın.
Evet.
Şimdi bol kuyruk yağı doğal ve bizim Urfa isodumuz.
Isot.
Evet.
Urfa isodu göz emeği. Ya Allah bismillah diyelim.
Oo.
Sahur dumanı tütsün.
Başladı. Dumanlar tütmeye başladı.
Dumana gel dumana. Dumana gel dumana. <laughs> Urfalıya mezelden. Gönlüm geçmez güzelden. Ben orayı sevdim. Ezelden gönlüm geçmez güzelden.
Ustam yerli ciğerleri.
Şimdi ciğerlerimizi şöyle ocakta dans ettiriyoruz yani. Böyle tavlıya tavlıya pişiriyoruz.
Sürekli döndürmeseniz olmaz.
Dönder.
Sürekli döndürmek lazım.
Bu Urfa'nın yöresel kültürü bu.
Kültürü.
Hani bizim ana yemeğimiz. Coğrafi işaret almış ciğer. Şanlıurfa'da coğrafi işaret almış Urfa ciğeri. Yani vazgeçilmez.
Vazgeçilmez efendim. Bakın sahurda bile ciğer yiyorlar.
Ramazan'da, sokaklarda, evlerde, çatılarda, bağ evlerinde herkes böyle mangalını yakar, ciğerini pişirir.
Ciğerini pişirir.
Sahur ciğerini kendisi pişirir.
Ciğersiz Ramazan olmaz Şanlıurfa'da.
Olmaz tabii ki Urfa'da Ramazan deyince ciğer çok yoğun bir şekilde tüketiliyor.
Tüketiliyor. Hatta kara borsaya düşüyor.
Kara borsaya düşüyor. Zaten şu an kara borsada, Ramazan gelmeden kara borsaya düştü ciğer.
Tabii ilave ediliyor. Yani çevre illerden, ilçelerden takviye ediliyor Urfa'ya.
Takviye. Ciğer fiyatları nasıl ustalarım? Hemen onu da soralım.
Ciğer fiyatları maalesef çok yüksek.
Vatandaşın ciğerini yakıyor mu?
Ciğerini yakıyor, aynen öyle. Tabii biz elimizden geldiği kadarıyla müşterimize yansıtmamaya çalışıyoruz. Ciğerimizi yaparken sahur ciğerimize şöyle Urfa'nın türkülerinden, Urfa'nın seher vakti.
Çok mutlu oluruz.
Urfa'nın seher vakti, kür bülbülü ağlattı. Urfa'nın seher vakti, kür bülbülü ağlattı. Dün gece neredeydin, hoyradın beni yaktı.
Harikasın.
Ağlaram sızlaram, sensiz ömre yanarım. Artık ciğerlerimiz <laughs> yandı.
<laughs> Ciğerlerimiz yanmasın.
Ciğerlerimize geçti.
Ciğerlerimiz yanmasın ustam. Nasıl yenir sahurda ciğer?
Şimdi ciğerimiz pişti. Ciğerimizi lavaş ekmeğin içerisine çekip Urfa'da genelde dürüm şeklinde yiyilir.
Çekeceğiz. Evet.
İsteğe göre piyaz soğan, biber, maydanoz, yeşillik isteğe göre servis yapılıp gösterelim.
Gösterin ustam. Bu gece Urfalı gibi sahur yapıyoruz efendim. Urfalı gibi.
Lavaş ekmeğimiz şöyle yufka ekmeği gibi çok açık.
Oy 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 oy.
Yani burada lavaş ekmeğin ince oluşu ciğerin tadını daha iyi alasın. Aha.
Ekmeği yağlıyoruz. Ciğeri ekmeğe çekiyoruz, lavaş ekmeğe. Vay maşallah. Lütfü ustam. Şu görüntüye bir bakın. Şu görüntüye bir bakın.
Hani yemede yanında yat dedikleri budur.
Yatamayız. Yatamayız. Yedikten sonra yatarız ama.
<laughs> İnşallah. Normalde yarım lavaş ekmeği içerisine yarım ciğer çekilir. O yerken diğeri ocakta pişer.
Soğumayacak.
Soğumayacak, evet.
Sür böyle.
Yani müşteri bir kereden yiyeyim de kalkıp gitmeyeyim. İkinciyi de bekliyor. Bazen üçüncüyü de bekliyor.
Oh.
Peş peşe devam ediyor yani.
Nasıl yenir? Bakın soğanla.
Şimdi soğan.
Evet, ciğerin nasıl yenir? Onu görelim. Hatta şöyle. Ben tutayım ustam. Şu kameralarımız daha güzel görsün. Şöyle kameralarımıza doğru yapalım. Bakın üzerine soğan koyduk. Yanına of, acının en acısı.
Asla olmaz biber.
Şunlar gördüğünüz zehir acıdır.
Zehir acı.
Evet, şunlara şili biberi dediğimiz bir tanesini yiyemezsin. Ama bizim Urfalılarımız 3 tane 4 tane bir dürümde yiyebiliyor.
Dokunmasın bana.
Yani
Yani size biraz dokanabilir bu gece, yarın geçer.
istersen bir deneyelim. Yoldan geçen birini çağıralım. Şöyle çiğ çiğ yedirebiliriz.
İzleyicilerimiz oruçlar. Saat 5'te yayınlanıyor programımız. Biz sahurdayız ama onların canını çektirmeyelim.
Yani bunu sahur için de biz şey yapıyoruz.
Canı çeker.
Evet, iftardan önce kimsenin şeysini yapmayalım. O zaman biz servisini yaptık ama yemeyeceğiz.
Aynen. Yemeyeceğiz.
Bu çünkü iftardan önce yayınlanması için.
Kamera kapandıktan sonra yiyeceğiz ama.
Evet, evet, aynen öyle. <laughs> Baharatımız.
Ustam baharat. Üzerine ne baharat atacağız?
Yani şimdi yine dediğim bak, biber pişirirken üstüne serpiyoruz Urfa biberimize.
Göster. Tamam. Tamam.
Dedim ki bunlar hakiki Urfa usulü. Yani size göre üstüne bir daha serpilir.
Oh.
Biberin üstüne bir daha.
Biberin üstüne biber.
Yani tuz ciğer sever.
İsteğe göre kimyon olabilir.
İsteğe göre kimyon olabilir, kına biberi olabilir.
Kimyon.
Zaten salatalar yanımızda mevcut. Soğan salatamız Urfa'da çok yaygın.
Evet.
O da acılı, sadece içinde biber var. Hiç salça malça kesinlikle yok. Şu rengini şöyle gösterelim.
Süper, süper. Gösterelim.
Şu rengini sadece biberden alıyor.
Kameramıza doğru.
Hiçbir salça yok. Tamamıyla biber rengini veriyor. Bu da acının cilası oluyor.
Peki yanında ne içeceğiz?
Söyleyelim. Yanında yayık ayranımız.
Yayık ayranı içer.
Yayık ayran.
Yayık ayranı içilir yanında.
Biz sahurumuzu yapalım. Ezan okunmasına az kaldı. Sahur yaptıktan sonra devam edeceğiz. Urfa'da lezzet çok.
Herkesi Şanlıurfa'ya bekliyoruz. Herkesi ciğerinin ana vatanına bekliyoruz.
Urfa'ya gel.
Urfa'ya gel, ciğerimi ye.
Dünyanın tadını Şanlıurfa'da birbirinden lezzetli tariflerle çıkarmaya devam ediyoruz. Şimdi de Adnan Usta ile beraber çok lezzetli bir tarifi sizlerle buluşturuyoruz. Ustam,
Efendim bugünkü iftar yemeğimizde soğan kebabımız var.
soğan kebabı hem de fırında, herkesin evinde rahatlıkla yapabileceği bir tarif.
Evet. Fırın. Tarif. Hem basit hem lezzetli, 20-25 dakikada pişebilecek bir yemek.
Malzemelerimiz.
Etimiz kuzu eti, boşluktan alıyoruz. Orta yağlı. Orta yağlı olunca etin yağı soğanlara da geç olmuş olacak. Et de onda, soğan da ondan lezzetlenmiş olacak.
Soğanlar ufak. Mümkün olduğunca ufak soğanlar tercih ediyoruz.
Ufak soğan tabii ki. Yani mandalina büyüklüğünde.
Evet.
Biz bunu iki usulda yapıyoruz. Çiğden de yapılabilir. Biz bunu önceden buharda pişirdik. Tekrar fırında kızaracak bunlar.
Bakın ister çiğ yapın ister buharda pişirin ustam. Buharda pişirsin vardır bildiği, neden siz buharda pişirdiniz ustam?
Soğan ete göre geç pişer. Çiğden yapmış olsaydık etimiz kururdu.
Doğru.
Soğanımız erken çıkarsak soğanımız çiğ kalacaktı. O lezzeti alamayacaktık biz. Evdekiler yapmak isterlerse evet, küçük bir tencereye su alınır.
Hah, ben ev tarifi istiyorum.
Bir 10 dakika kadar bunlar haşlanır, çıkartılır, soğutulur.
Tamam.
Ondan sonra tekrar yemeğimiz yapılır.
Bu kadar basit.
Evet.
Hadi ustam hemen hazırlayalım.
Başlıyoruz. Peki efendim. Etlerimizle beraber soğanı da alıyoruz.
Eti tuzladınız mı?
Tabii ki efendim. Sadece tuz var.
Baharat yok, sadece tuz.
Sadece tuz var efendim. Şöyle bir soğan, bir et. Boncuk düzer gibi.
Bakın.
Ortalama 30-35 gram ağırlığında bir etimiz olacak.
Oo.
Şöyle.
Bir köfteden biraz daha büyük.
Biraz daha büyük. Ki eti de çok fazla sıkmamak lazım ki et sertleşmesin fırında.
Hamur olmayacak. Evet, et fazla.
Sertleşmesin. Çünkü bu etimiz piştikten sonra siz de göreceksiniz, dağılacak yani.
Soğan kebabını çok severim. Kış kebabıdır.
Evet.
Şanlıurfa'da, tüm Güneydoğu'da çok sevilir. Ama Urfa'da çok lezzetli yapılır.
Zaten yanına pişmiş olarak piştikten sonra bizim nar eşkimiz var. Doğal nar eşkisi. Onunla beraber yine bizim vazgeçilmez biberimizle beraber ekmek arasına sarılır, yenir.
Oh. Evet.
Efendim tepsimiz şu.
Harikasın şefim. Çiçek gibi oldu.
Çiçek gibi.
Çiçek gibi oldu. Gerçekten çok güzel oldu.
Şu anda hazır.
Hazır efendim. Fırına gidecek.
Fırına götürüyoruz.
Bu da aşağı yukarı 20-25 dakika pişecek.
Üzeri açık mı kapalı mı?
Açık efendim.
Çünkü sulanmayacak.
Sulanmayacak. Çünkü soğan suyunu salarsa haşlanmış gibi olacak o zaman.
Evet, o zaman sulu yemek gibi oldu. Biz kebap gibi istiyoruz.
Kebap. Evet.
Hadi götürelim, hemen fırına atalım. Çünkü yemesi de özel, sunumu da özel. Daha sonra sunumunu yapacağız. Nar ekşisiyle, lavaşla.
Lavaşla.
Hadi fırına.
Peki.
Soğan tepsimiz ya da soğan kebabımız fırından çıktı. Görüntü şahane. Ustam.
Evet.
Tablo gibi.
<laughs> Teşekkür ediyoruz.
Fotoğraflarını çekip Instagram'da paylaşacağım. Bu tarifleri yayından sonra Instagram'da, Facebook'ta paylaşıyorum. Instagram adresimiz Dünyayı Tadıyorum. Facebook Dünyanın Tadı. Bizi sosyal medyada takip edin. YouTube Dünyanın Tadı. Ustam, görüntü şahane.
Teşekkür ediyoruz.
Yanında acı biber olmazsa olmazı ve nar ekşisi.
Acı biber. Nar eşkimiz efendim. Evet efendim. Soğan kebabında olmazsa olmazlardan biri de bu.
Nar ekşisi de yiyorsunuz.
Muhakkak. Çünkü soğanın kendine has bir tadı var. Onu kırmak için nar eşkisiyle bütünlüyoruz. Öyle tamamlıyoruz.
Hadi sunumunu da gösterelim.
Peki efendim.
Nasıl yiyor Urfalılar görelim.
Urfa usulüyle yapacağız biz bunu efendim. Servisimizde çatal kaşık yok. Tabi isteyen kullanabilir. Biz kullanmayacağız.
Lavaş ekmek.
Lavaş ekmek her zamanki gibi efendim. Şöyle ekmeğimizi aldık. Aşk gibi bir et bir soğan.
Oo.
<laughs> Şöyle soğanımızın içini alıyoruz sadece efendim.
Oo.
Şu dış kabuğu bırakıyoruz.
Bırakıyoruz.
Evet efendim. Bir tane daha alıyoruz. Şöyle kendiliğinden çıkıyor zaten.
Oh.
Efendim pişmiş, lezzetlenmiş.
Of of.
Efendim şöyle etimizi de aldıktan sonra zaten et dağılıyor.
Oh.
Hiç sertliği yok. Ondan sonra biberimizi alıyoruz. Şöyle iki tarafına bırakalım.
Usta. Kebaptan daha lezzetli.
Umarım beğenirsiniz sizler de. Eşkimizi de alıyoruz üzerine şöyle.
Üzerine nar ekşisi gezdiriyoruz.
Evet efendim.
Gerçek nar ekşisi. Nar sosu değil, nar ekşisi.
Evet efendim.
İşte böyle yenir. Şanlıurfa'da
Tuz oranımız az olduğundan bunun soğan tuzunu ekliyoruz.
soğan kebabı. Of of of.
Ekmeğimizin altı akmasın diye, yemeğimizin suyu akmasın diye şöyle buradan büzüyoruz onu.
Bakın.
Ondan sonra şöyle güzelce dürdükten sonra şu şekil efendim.
Böyle yenir. Urfa'da soğan kebabı.
Evet efendim.
Ustam ellerine sağlık.
Afiyet olsun efendim.
Çok güzel oldu.
Afiyet olsun efendim.
Ellerine sağlık.
Teşekkür ediyorum.
Evet, iftara bekliyoruz sabırsızlıkla.
Afiyet olsun.
İftardan sonra hep beraber tadına bakacağız. İnşallah siz de iftar sofralarınıza çok basit, çok lezzetli bu tarifi yaparsınız ve denersiniz diyorum. Dünyanın tadı Şanlıurfa'dan devam ediyor. Bakalım sırada ne var? Ramazan'a özel tarifler Şanlıurfa'dan geliyor efendim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.